Yılın en karanlık günleri. Kuzey yarımkürede güneş, gökyüzünde en kısa yolculuğunu yaparken insanlık binlerce yıldır aynı soruyu sordu. Karanlık neden var ve ne zaman bitecek? Bu sorunun cevabı bugün yılbaşı ve Noel olarak bildiğimiz kutlamaların temelinde yatıyor. Takvimler Aralık ayının son günlerini gösterdiğinde dünya sessiz bir astronomik dönüm noktasına ulaşır. Kış gündönümü. Güneş yıl içindeki en kısa gününü yaşar. Ardından yavaşça geri dönmeye başlar. Eski toplumlar için bu yalnızca gökyüzündeki bir olay değildi. Bu hayatta kalmanın işaretiydi. Antik çağlarda insanlar için kış, açlık ve ölüm demekti. Soğuk, toprağı kilitler, geceler uzar, umut azalırdı. İşte bu yüzden güneşin geri dönüşü kutsandı. Roma İmparatorluğu'nda Saturnalia festivalleri düzenlenirdi. İnsanlar sosyal kuralları bir süreliğine askıya alır, hediyeler verir, sofralar kurar, ışıklar yakardı. Amaç basitti: karanlığı ışıkla bastırmak. Kuzey Avrupa'da Vikingler Yule Bayramı'nı kutlardı. Dev ateşler yakılır, kütükler günlerce yanardı. Bu ateşler güneşin geri dönmesi için yapılan sembolik çağrılardı. Aslında Noel ağacının kökeni de buradan gelir. Her şey ölürken yeşil kalan ağaçlar, yaşamın henüz pes etmediğinin kanıtıydı. Zamanla inançlar değişti. Hristiyanlık yayıldı. Ve İsa'nın doğum günü bilinçli olarak bu kadim güneş bayramlarının üzerine yerleştirildi. Noel yalnızca dini bir gün değil, eski dünyanın ritüelleriyle yeni dünyanın inançlarının birleştiği bir sembol haline geldi. Işıklar, çanlar, hediyeler, hepsi insanlığın karanlığa karşı verdiği kadim mücadelenin izlerini taşır. Yılbaşı ise başka bir eşiği temsil eder. Zamanın sıfırlandığı an. Geçmişin geride bırakıldığı, geleceğin henüz yazılmadığı o kısa an. Takvimler değişirken insanlar dilekler tutar, sözler verir, umutlarını yeniler. Çünkü insan zihni yeni bir başlangıca inanmak ister. Modern dünyada yılbaşı artık küresel bir ritüel. New York'ta bir küre düşerken Tokyo'da yeni bir gün doğar. Aynı anda milyonlarca insan aynı duyguyu paylaşır. Yeniden başlama arzusu. Bugün Noel ve yılbaşı, ticaretin, ışıkların ve müziğin içinde kaybolmuş gibi görünse de, derinlerinde çok daha eski bir hikaye taşır. Bu hikaye, insanın karanlıktan korktuğunu ama ışığa her zaman inandığını anlatır. Belki de bu yüzden yılın en soğuk gecelerinde bile ışıklar yanar. Kapılar açılır. İnsanlar birbirine biraz daha yaklaşır. Çünkü binlerce yıldır değişmeyen tek bir gerçek vardır. Karanlık ne kadar uzun sürerse sürsün, güneş her zaman geri döner.